Merhaba arkadaşlar. Bugün e, gene Stumble Guys'a geldik. E, biliyorum aradan uzun bir süre geçti fakat o uzun sürede yaptığım bir şey var. Gördüğünüz gibi oyunun en iyi özelliği olan top özelliğini aldım ve on dördüncü seviyeye getirdim. E, bu arada buradan pesi aldım. Yani bin iki yüz elmaslık olan. Burada bir sürü sarı şeyler var. Bunlar Bunları alabilmek için zaten pesi açmıştım ve biriktirdiğim anahtarlarla şu gördüğünüz top özelliğini aldım. Alıp jetonlarla da seviyesini yükselttim. Ve bugün bunu test edeceğiz. Tabii ki de bir yarış şeyinde test ediyor olacağız. Fakat, fakat bunlar falan değil yani. Mesela buradan gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Map. Bunlardan bir şimdi bakacağız. Bakalım hangisini deneyebiliriz. Ee, şunu deneyebiliriz mesela. Ben bunu bir keresinde oynamıştım ama çok güzel. Ve bakalım nasıl olacak. Şöyle şu özelliklerle değiştirelim biraz. Ya da şuna gerek yok. Şimdi başlarsak tamam. Gördüğünüz gibi map burada. Zaten biraz aşağı kaydırınca e, gözüküyor. Şöyle başlayalım. Tamam, geçtik. Burası çok kolay zaten, trambolinle yapıyorsunuz. Up. Böyle. Gördüğünüz gibi çok iyi bir özellik. Bence birkaç kişi de vardır diye düşünüyorum. Bir saniye. Şöyle geri dönmemiz lazım. Tamam, ölürsek sorun yok. Burayı yapmak biraz zor. Ben burayla çok uğraşıyorum. Ama bitirememiştim. Burasında kalmıştım. Hatta ne kadar iyi olduğunu göstereyim. Gördüğünüz gibi bu kadar ileriye gidebiliyorsunuz.
Şurayı uzun süredir deniyorum. Ama olmuyor. Galiba en köşesine gitmemiz lazım. Hop, olmuyor yani. Harbi çok zor. Heh, şimdi olabilir ama çok yakında. Evet. Buradan çıkacağım. Çünkü gördüğünüz gibi yapamıyorum. Ee, şimdi bakalım nasıl şeyler var. Şöyle biraz gezersek bulabiliriz. Güzel bir şey. Heh, böyle mini minik bir parkur gibi bir yer var. Şurayı seçsek yapsak. Bunu bu arada hiç oynamamıştım. İlk kez oynuyorum yani. Gördüğünüz gibi uzun ve büyük bir parkur. Şunları düşünce ölüyoruz. Evet. Ben sadece öyle düşündüm. O yüzden öyle söyledim. Şöyle gördüğünüz gibi direkt atlarsak tam olur. Daha hızlı olur. Bunu da yollayalım. Hop. Bu arada ikili bir zıplama yapabiliyorsunuz. Bunun sayesinde daha yüksek zıplıyorsunuz. Şöyle. Bir tane vurdum. Umarım checkpoint çok gerideymiş checkpoint ya. Tamam. Gene geldik. Aynı yere. Of ya. Şöyle biraz bekleyelim ve tamam.
Şu aralardan geçersek tamam. Şu özellik çok hızlı aslında. Neredeyse top kadar. Şurası biraz zorlayacak. Top lazım. Ve geldik. Tamam, checkpoint'imiz vardı galiba. Evet. Nedense hep ölüp gidiyorum. Galiba diye diğerinden gitmeliyim. Tamam. Şöyle yaparsak. Ve tamam, geçtik. Oyun top yok. Top yokken daha zor oluyor. Bu arada. Şöyle düşelim. Şu toplar biraz zorluyor. Hop. Atlamayı da zorlaştırıyorlar tabii ki de. Ne? Aa, galiba köşelerden gitmeliyiz. Şimdi fark ettim arkadaşlar. Şöyle duralım biraz. Tamamdır. Düşmek artık daha uzun sürüyor normalde. Şöyle geçelim. Aa, bitti. Gördüğünüz gibi top aslında çok iyi bir özellik. Tamam. İlk, ilkini bitirdik. Şu anda üç maçın birini bitirdik mesela. İki tane daha maç atacağız, o kadar. Şimdi bir saniye.
Şuradan bir bakalım. Şöyle biraz uzun olması lazım. Çünkü zaten top olunca daha da kolay olur. Mesela zor ve uzun. Şimdi e, başlıyoruz ikinci maçımıza. Aa. Har çok zormuş bu. Biraz fazla zor sanki de. Şöyle sonunda geçtik. Burayı topla geçebiliriz. Bence topla geçeriz burayı. Burada dur, durursak gelir. Ve bu kadar. Ee, bu aslında çok kolaydı yani maç maçların üçte ikisi bitti yani. Şöyle bir, bir tane daha bakalım. Zaten bunu oynamıştık bir ara biraz önce.
Böyle bir şey var. Garip. Şunu oynarsak iyi olabilir. Ve başlayalım. Aslında şu yumruğu bununla değiştirebiliriz. Şimdilik. Hatta bunlar sanki bu maçlar biraz kısa oldu. Bakalım ne kadar uzun sürecek. Şöyle geçeriz direkt. O, tamam. Öyle yapmayayım. Yapmayacağım bu sefer. O. Normalde burası daha kolay da. Ee, ben yapamıyorum nedense. Hop, tamam. Şöyle. Aslında çok kısaydı. O yüzden birkaç maç daha, bir iki maç daha atacağım. Yani gördüğünüz gibi çok kolaydı dedim de öldüm gene de. Şöyle geçersek bitti. Ve tamam. Şimdi iki maç daha atacağız. Bu maçlar son maçlar olacak. Tabii ki de. Ve şimdi başka bir tane bakalım. Bize uzun bir tane lazım biraz. Ama ben de iyi oynadığımdan dolayı uzun bile olsa kolay oluyor. Ee, bakalım. Şunu denemedik. Bunu da deneyebiliriz. Bu orada güç. Şöyle şunu denesek olur. Ve başla.
Şimdi beşinci maça, maça kadar gideceğiz. üç, üç demiştik fakat beş oldu çünkü çok kısaydılar. Yani bir de top olunca çok daha kolaylaştı. Hop. Mesela şimdi ortadan geçeceğim diyecektim de. Yanlışlıkla öldüm. Checkpoint var galiba. Tamam, ortada varmış. Şöyle topu kullanırsak geçeriz yine. Vurulduk gene ve gene. Şöyle speed jelly kullanalım. Neyse. Bu düşündüğümden biraz daha zormuş. Az kala yapıyorduk var ya. Şöyle geçemiyoruz ki orayı neredeyse. Çok zor. Şimdi, şimdi yaparım diye düşünüyorum. Platformun üzerinde de durmak biraz zor. Nedense bu diğerlerinden daha zor ya. Hiç de uzun da değil, kısa da değil. Ve sonunda yaptık. Ben aslında bunu bir keresinde oynamıştım. Burada checkpoint var diye biliyorum. Aa, şu topu vursun. Burası galiba en kolay yeri diyeceğim de gene burası bile zor. Ve dördüncü map'imiz tamamdır.
Şu anda beşte dört oldu toplam. Bakalım. Çok da güzel map kalmamış aslında. Şunu zaten oynadık, evet. Aa, Steve. Bu, bunu kim yaptıysa çok iyi yapmış aslında. Önceki e, e Minecraft Movie'de aynı. Burada zaten şey yok mu? Bitiş. Bitirmek için. O, düşmek çok uzunmuş. Galiba şunun bir... Bu gerçekten zor da. Şöyle geçersek tamam. Steve'in ayağındayız. En başa dönüyoruz bir de. Şöyle topu kullanırsak tamam. Pink. Checkpoint almışız. Güzel. Çok zor ya.
Galiba dörtte bitiririz. Ee, üzgünüm beşi yapamadım. Ee, fakat umuyorum ki güzel bir video olmuştur. Görüşürüz ve bay bay.